İslam'ın şartı 5 tane olup Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadiste şöyle ifade etmiştir. İslam 5 şey üzerine kuruldu. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed'in Allah'ın kulu ve elçisi olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Kabe'yi hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Kelime-i şehadet getirmek. Allah'a ve peygamberlerine iman etmek ve bu imanı açıklamak. Yani kelime-i şehadet getirmek. Araf suresi 158. ayette şöyle buyuruluyor. Allah'a iman edin. Allah'a ve sözlerine iman eden, okuyup yazması olmayan Allah'ın elçisi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de iman ediniz. Günde 5 vakit namaz kılmak. Kur'an-ı Kerim'in birçok yerinde namazı kılınız, zekatı veriniz. Bir ayette de bütün namazları ve orta namazı ikindiyi muhafaza ediniz. Bakara suresi 238. ayette buyruluyor. Ramazan orucu tutmak. Ergin, akıllı her Müslümanın üzerine Ramazan orucu farzdır. Bakara suresinin 183. ayetinde şöyle buyruluyor. Ey iman edenler! Sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Zenginlerin her yıl malının 40'ta birini zekat olarak vermesi. Bakara suresi 43. ayette zekatı veriniz buyuruluyor. Onların mallarında dilencinin ve yoksulun bir payı vardır. Me'aric suresi 25. ayet. Gücü yetenlerin ömürde bir kere hacca gitmesi. Müslüman, ergin, akıllı, hür, yeterli vakte sahip, sağlıklı, gidiş geliş süresi içinde yol masrafıyla kendisinin, eş ve çocuklarının geçimi temin edilen kimselere ömründe bir defa hac farzdır. Ali İmran suresi 97. ayette şöyle buyuruluyor. Yoluna gücü yeten herkesin o eve hac etmesi Allah'ın bir hakkıdır.